Selam canlar, merhabalar. Bugünkü videomuzda da T M'nin göz bebeklerinden biri olan psikoloji bölümünü ele aldık. Şöyle psikoloji bölümünde kimler kaç net yaparak kaç sıralama elde etmiş onlara biraz bakalım. Evet, psikoloji bölümünde ilk sırada biliyorsunuz şu maviler birinci, yani o bölümün en yüksek kapattığı yeri gösteriyor. Bilkent Üniversitesi'nde dört yüz seksenden doksan altı getiren O B P'li öğrencinin sıralaması. Hatta şu mikrofonu şöyle yakın tutuyorum. Geçen de de aynısını yapmıştım. Bu öğrenci Türkçeden kırk soruda otuz bir yirmi beş yapmış. Sosyalde yirmi soruda on yedi buçuk net yapmış. Matematikte kırk soruda otuz dört yapmış. Çok güzel. Fende de yirmi soruda on üç yetmiş beş yapmış. A Y T'de ise bu öğrenci ne güzel matematiği ya. <clears throat> A Y T'de ise bu öğrencimiz kırk soruda otuz yedi buçuk, edebiyatta yirmi dörtte yirmi iki yetmiş beş, tarihte de on soruda yedi buçuk, coğrafyada altı soruda üç buçuk net yaparak toplamda T Y T'de doksan altı buçuk neti var. A Y T'de de yetmiş bir nokta yirmi beş neti var. Yani bir öğrenci T M'de doksan altı yetmiş bir yapsaydı geçen sene gireceği aralık ilk altı yüz elli, ilk yedi yüz oluyormuş. Bu öğrenci beş yüz dört puanla yerleşmiş ve sıralaması da altı yüz elli dokuz. Hedefi ilk beş yüzde olanlara duyurulur efendim. Gelelim dokuz Eylül Üniversitesi'ne. dokuz Eylül Üniversitesi'nde dört yüz on üç O B P'ye sahip olan öğrencinin seksen iki puan getirmiş. Bu öğrenci Türkçe'de yirmi yedi buçuk düşük yapmış hakikaten. Sosyalde on altı yirmi beş, matematikte on sekiz yirmi beş kırkta, fende on bir buçuk yapmış. Helal olsun. T M C olup da fende on bir buçuk sonradan geçmiş olabilir sayısaldan. Matematik kırk soruda yirmi yedi yetmiş beş, edebiyat yirmi dört soruda on dört yirmi beş, tarihten on soruda yedi yetmiş beş, coğrafyadan da dört yetmiş beş yaparak T Y T'de toplam yetmiş üç buçuk, A Y T'de toplam elli dört buçuk net yapmış. Bu öğrenci dört yüz on dört puanla sıralaması yirmi bin sekiz yüz altmış yedi olarak damgasını vurmuş ve dokuz Eylül Üniversitesi'nde yirmi binde psikoloji bölümünü okuyan bir öğrenci haline gelmiş. Psikoloji bölümü benim zamanımda ama o Ege Üniversitesi'ydi pardon. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ndeki öğrenci ise canlar dört yüz yirmi altı O B P'si var, seksen beş gelmiş buradan. üç yüz doksan altı puanla yerleşmiş. Bu öğrenci Türkçe'de kırkta yirmi yedi buçuk, sosyalde on dört yirmi beş, matematikte on beş nokta beş, fende yirmi soruda bir nokta yirmi beş yaparak toplamda T Y T'de elli sekiz buçuk neti var. Aynı öğrenci A Y T kırk soru matematikte yirmi sekiz buçuk, yirmi dört edebiyat sorusunda on sekiz, on tarih sorusunda beş buçuk, altı coğrafya sorusunda üç buçuk neti var. Toplamda elli beş buçuk neti var. elli sekiz T Y T, elli beş A Y T, toplam sıralaması kırk bin dört yüz elli üç. Bitti mi? Bitmedi. Devam ediyoruz. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi O B P'si dört yüz elliden doksan olan öğrenci.
Evet, bu öğrenci e, Türkçe'de kırk soruda yirmi dokuz net var. Sosyalde yirmi soruda on altı buçuk neti var. Matematikte kırk soruda on bir buçuk neti var. Fende de hiçbir şey yapmamış. <laughs> Boş bırakmış. Matematikte kırk soruda on bir buçuk neti var. A Y T matematikte düşük yapmış birazcık. Edebiyat yirmi dört soruda yirmi iki yetmiş beş neti var. Güzel. Tarihte on soruda beş yirmi beş. Coğrafyada altı soruda üç yetmiş beş. Toplamda üç yüz yetmiş dört puan var ve sıralamasına baktığımızda yetmiş dokuz bin iki yüz. Ya ben bunu buraya koyarken arkadaşlar özellikle seksen bini seçtim. Bir de biraz düşük O B P aldım. Farkındaysanız O B P'ler düşük. Dedim ki öğrenciler psikoloji bölümünü izlerken, dinlerken aynı zamanda seksen bine girmek için kaç net yapmak lazım? Buna da bakmış olsunlar. Yani şu gördüğünüz alan var ya arkadaşlar. Şu gördüğünüz alanda öğrencinin ne yapması gerektiğini gayet güzel bir şekilde anlatıyor. Yani seksen bine girmek isteyen öğrenci ne yapmalı? Ha, ta işte burada görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz. Geçtik. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi üç yüz elli dokuz, yine düşük O B P aldım. yetmiş bir gelmiş burada. Pardon, burada yüksek almıştık. Burada düşük aldık. Ben diyorum ki <laughs> ne yaptık ha? T Y T'de kırk soruda yirmi beş, sosyal yirmi soruda on dört yirmi beş, matematik kırk soruda on iki buçuk, fende de bir tane zahmet etmiş, bir tane soru neti var. Toplamda elli iki nokta yetmiş beş T Y T neti var. A Y T'de ise bu öğrencimiz matematik kırk soruda yarı yarıya yapmış neredeyse, on dokuz neti var. Edebiyatta yirmi dört soruda yirmi bir yetmiş beş neti var. Tarihte on soruda beş neti var. Coğrafyada da iki neti var. altı soruda toplam kırk yedi buçuk neti var ve üç yüz yetmiş puanla yerleşmiş Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nin bu öğrencinin sıralaması da seksen yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz. Devam edelim. Tabii geldik psikolojinin en düşük nerede olduğuna. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi üç yüz yetmiş dokuz O B P yetmiş beş. Tabii burada arkadaşlar ee, şimdi geçen Instagram'dan da bunu paylaşmıştım ben. Bir arkadaş sormuş. Hocam demiş, bu bölüm Kıbrıs'taki bölüm mü? Onu ayrıca özel şartlardan bakmak lazım. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi yarı devlet, yarı özel. Yani bazen burslu olarak göreceksiniz bunu. Bazen yarı burslu olarak göreceksiniz. Tabii özeller gibi çok pahalı bir üniversite değil. Evet, T Y T'de kırk soruda otuz net yapmış. Sosyalde yirmi soruda on iki buçuk net yapmış. Matematikte beş yirmi beş net yapmış. Toplamda kırk yedi yetmiş beş. A Y T'de de kırkta on iki, yirmi dörtte on altı edebiyat. Tarihte onda beş, coğrafyada da altıda üç buçuk net yapmış. otuz yedi nette iki yüz bininci olmuş. Tabii özel üniversitelerde bu sıralama altı yüz, yedi yüz, belki sekiz yüz binlere kadar da gidiyor. Devlet üniversitelerini baz aldığımız için daha önce de ifade ettim. Devlet üniversitelerinde en düşük olanı aldık. iki yüz iki binde Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi. Şimdi sayfamı yansıtacağım.
Nereye yansıtacağım hocam? Sayfa yansıtacağım arkadaşlar. Ee, eşit ağırlıkta bu bölümü okuyan öğrenci ne, hangi Türkiye'de mi Kıbrıs'ta mı? Özel şartlarına bakacağız, tamam mı şimdi sizinle? Geldim eşit ağırlık buradan. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar psikoloji. Geldi. Mesela tıkla Bilkent Üniversitesi'ne. Buradan tıkla Y K S net ortalamalarını. Buradan psikoloji net sihirbazına gidiyorsun. Ben bütün netleri buradan alıyorum. Yani verilere dayanarak konuşuyoruz. Dün canlı yayında, daha doğrusu pazartesi günleri bir canlı yayın yapıyoruz her pazartesi. Pazartesi canlı yayında e, öğrenciler polemik yaşıyorlar. Hocam diyorlar, e, tıpı paylaşmışsınız. Bu sıralamalara ne yapacağız, ne edeceğiz? Bunlar reel mi? Bunların hepsi arkadaşlar ÖSYM'nin paylaşım, yani YÖK Atlas'tan aldığımız veriler. Evet, sanırım biz bunu almıştık. Aynen. Yerleşme koşullarına geliyoruz. Zorunlu hazırlık var. T F T F'ye göre fiyatlar değişecek. Kıbrıs'ta öğretim görecek. Evet, Kıbrıs'taki üniversitelerde öğrenim görecek olan T C uyruklu öğrenciler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kıbrıs'la alakalı. Yani bu üniversitenin Kıbrıs. Hatta şurada yazıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Lefkoşa kentinde eğitim öğretim görmekte. Hukuk Fakültesi otuz üç bin, Adalet Ön Lisans yirmi bin falan filan. Şimdi neden, neden bunun düşük olduğunu anladınız mı canlar? Ben de öğrenmiş oldum. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi üç yüz yetmiş dokuz puanla Kıbrıs'ta. Kıbrıs'taki yerleşke olduğu için insanlar tercih etmemiş ve o yüzden iki yüz iki binde kapatmak durumunda kalmış. Tabi burslusu iki yüz iki binde okumak bence gayet makul. Evet canlar, e, psikoloji bölümü bu kadar. Başka bölümlerde tekrardan görüşeceğiz. E, siz istek bölümleri yoruma yazın. Hepsini dikkate alıyorum. Elimden geldiği kadar da yardımcı olacağım. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.